Şöyle bir düşünelim. Bir uçağın kanadının altındaki o devasa motorun içinde her bir dakikada binlerce kontrollü patlama oluyor. Evet, yanlış duymadınız, patlama. Bizi gökyüzüne taşıyan o akıl almaz gücü yaratan şey de tam olarak bu. Hassas zamanlamalı, inanılmaz güçlü bir patlamalar serisi. Gelin bu bölümde bu mühendislik harikasının içine birlikte dalalım ve bir damla yakıtın nasıl olup da bizi uçurduğunu adım adım görelim. Bu analiz boyunca enerjinin akışını takip edeceğiz. Yani bir damla yakıtın içindeki kimyasal enerjiden başlayıp motorun tam kalbinden geçerek uçağı ileri iten o muazzam itki kuvvetine nasıl dönüştüğünü izleyeceğiz. Bu yolculuk yüzlerce hareketli parçanın mükemmel bir uyum içinde çalıştığı, adeta inanılmaz bir mekanik senfoniye tanıklık etmemizi sağlayacak. Yolculuğumuza özellikle eğitim uçakları ve kişisel küçük uçaklarda, yani genel havacılıkta en çok karşımıza çıkan motor tipiyle pistonlu motorlarla başlıyoruz. Adını nereden alıyor peki? Tabii ki mekanik enerji üretmek için silindirlerin içinde pistonların yaptığı o sürekli ileri geri hareketten. Onlarca yıldır genel havacılığın bel kemiği olmuş bu güvenilir iş atları aslında uçuşun en temelini oluşturuyor. Bakın, en temel seviyede pistonlu motor aslında bir enerji dönüştürücüsüdür. Yakıtın içindeki o potansiyel kimyasal enerjiyi alıyor, kontrollü bir yanma süreciyle önce ısı enerjisine, sonra da bu ısı enerjisini pistonları iten bir basınca, yani mekanik enerjiye çeviriyor. En sonunda da pervaneyi döndürecek olan dönme hareketi ortaya çıkıyor. Şimdi gelin bu sihirli dönüşüm sürecinin detaylarına inelim. Gördüğünüz gibi iki temel ateşleme yöntemi var. Solda havacılıkta en yaygın olan geleneksel bujili ateşleme. Burada olay şu, yakıt ve hava motorun dışında karıştırılıyor ve bu karışım bir bujinin çıkardığı kıvılcımla patlatılıyor. Sağda ise sıkıştırmalı ateşleme, yani bildiğimiz dizel prensibi var. Burada önce hava o kadar yüksek bir basınca sıkıştırılıyor ki sıcaklığı ateşleme noktasına ulaşıyor. Yakıt püskürtüldüğü anda da bu sıcak hava sayesinde anında alev alıyor. Biz bu analizin geri kalanında daha yaygın olan bujili ateşleme sistemine odaklanacağız.
Evet, şimdi geldik işin kalbine. Gücün tam olarak nerede ve nasıl yaratıldığına. Konumuz dört zamanlı çevrim. Bunu motorun her güç ürettiğinde attığı bir kalp atışı gibi düşünebilirsiniz. Aslında bu prensip çok tanıdık. Arabanızdaki motor, hatta çim biçme makineniz bile bu temel prensiple çalışıyor. Ama bir uçakta bu dört basit adım var ya, işte onlar kelimenin tam anlamıyla uçuşun ta kendisi demek.
Her şey birinci adımla, yani emme zamanıyla başlıyor. Bu aşamada piston aşağı doğru hareket ederken emme valfi açılıyor. Bu hareket silindirin içinde bir vakum yaratıyor ve tıpkı bir şırınga gibi yakıt ve hava karışımını silindirin içine çekiyor. Aslında pilotun gaz koluyla kontrol ettiği şey de tam olarak bu. Silindire ne kadar yakıt hava karışımının çekileceği. Bu adımın sonunda silindirimiz bir sonraki adım için yanıcı karışımla dolmuş oluyor.
İkinci adım sıkıştırma zamanı. Şimdi emme ve egzoz valfleri sıkıca kapanıyor ve piston bu sefer yukarı doğru hareket ederek o yakıt hava karışımını silindirin tepesindeki küçücük bir alana sıkıştırıyor. Peki bu sıkıştırmanın amacı ne? Çok önemli bir sebebi var. Karışım ne kadar çok sıkışırsa, yani sıkıştırma oranı ne kadar yüksek olursa, ateşlendiğinde o kadar güçlü ve verimli bir patlama olur. Bu da motordan daha fazla güç almamız anlamına geliyor. Ve işte o an, güç zamanı. Sıkıştırılmış karışım tam tepe noktadayken buji bir kıvılcım çakıyor. Bu kıvılcım, silindirin içinde saniyenin binde birinden bile daha kısa sürede gerçekleşen anlık bir patlamaya, muazzam bir basınca neden oluyor. Bu patlamanın gücü pistonu öyle bir şiddetle aşağı itiyor ki bu itme kuvveti bir biyel kolu aracılığıyla krank milini döndürüyor. İşte uçağın ihtiyacı olan güç tam olarak bu anda, bu tek zaman diliminde üretiliyor. Dördüncü ve son adım, egzoz zamanı. Patlamadan sonra silindir artık işe yaramayan yanmış gazlarla dolu. Piston tekrar yukarı hareket ederken bu sefer egzoz valfi açılıyor ve piston bu atık gazları bir süpürge gibi egzoz sisteminden dışarı iterek bir sonraki çevrim için odayı temizliyor. Bu temizlik işlemi çok önemli çünkü yeni çevrimin taze ve verimli bir karışımla başlamasını sağlıyor. Bu dört zamanlı çevrimi hatırlamanın çok basit bir yolu var. Em, sıkıştır, patlat, at. Motorun her bir silindiri bu döngüyü dakikada yüzlerce, hatta binlerce kez tekrarlıyor. Çok silindirli bir motordaysa silindirler bu güç zamanını farklı anlarda gerçekleştiriyorlar. Böylece krank miline sürekli, pürüzsüz bir güç akışı sağlanmış oluyor. Gerçekten de muazzam bir mekanik hassasiyet. Tamam, motorun içinde tork, yani dönme kuvvetini nasıl ürettiğimizi anladık. Peki bu dönme kuvveti uçağı nasıl ileri hareket ettiriyor? Cevap, motorun ürettiği torku uçağı ileri çeken itki kuvvetine, yani thrust'a dönüştüren pervanede gizli. Şimdi gelin, gücün itkiye dönüştüğü bu kritik bileşeni mercek altına alalım. Bir pervaneyi aslında dikey olarak monte edilmiş dönen bir kanat gibi düşünebilirsiniz. Mantık tamamen aynı. Tıpkı bir uçağın kanadının kavisli üst yüzey sayesinde üzerinden geçen havanın hızını arttırıp basıncını düşürerek kaldırma kuvveti yaratması gibi, pervane de aynı aerodinamik prensibi kullanıyor. Pervane döndüğünde kavisli ön yüzü alçak basınç, düz arka yüzü ise yüksek basınç oluşturuyor. İşte bu basınç farkı havayı geriye doğru iterek uçağı ileri çeken bir kuvvet, yani itki üretiyor. Hiçbir pervaneye yakından baktınız mı? Palaların böyle dümdüz bir levha olmadığını, merkezden uca doğru bir burgu şeklinde kıvrıldığını fark etmişsinizdir. Bu kesinlikle estetik bir tercih değil. Peki neden bu karmaşık şekle sahipler? Bunun çok ama çok önemli bir aerodinamik sebebi var.
İşte bu slide her şeyi mükemmel bir şekilde açıklıyor. Bakın, pervane dönerken, resimde de gördüğünüz gibi, uç kısmı merkezine göre çok daha büyük bir çember çiziyor ve dolayısıyla çok daha hızlı hareket ediyor. Eğer pala düz olsaydı ne olurdu? Hızlı hareket eden uç kısmı çok yüksek, yavaş hareket eden merkez kısmı ise çok düşük bir itki üretirdi. İşte bu burgulu yapı, palanın her noktasının havayı en verimli hücum açısında karşılamasını sağlıyor ve pala boyunca tek tip dengeli bir itki kuvveti yaratıyor. Kısacası pervane bu sayede maksimum verimlilikle çalışıyor. Bir motorun çalışması için sadece patlamalar yetmez. Aynı zamanda doğru oranda yakıt ve havayı alıp mükemmel bir şekilde karıştırması gerekir. İşte şimdi motorun bu solunum görevini üstlenen sistemine, yani emme sistemine bir göz atalım. Ve bu sistemin en büyük düşmanlarından birini de tanıyacağız, buzu. Küçük uçaklarda genellikle iki yaygın sistem bulunur. Soldaki karbüratör, yakıt ve havayı motorun dışında tek bir noktada karıştırıp silindirlere gönderen mekanik olarak daha basit bir sistem. Sağdaki yakıt enjeksiyon sistemi ise yakıtı doğrudan her silindire hassas bir şekilde püskürten daha modern ve karmaşık bir sistem. Yakıt enjeksiyonu daha verimli ve güçlü olmasına rağmen biz şimdi karbüratörün en büyük zayıflığına, yani buzlanma riskine odaklanacağız. Kaynak metindeki bu alıntı durumu çok net özetliyor aslında. Karbüratörün mekanik basitliğinin bir bedeli var ve bu bedel, potansiyel olarak çok tehlikeli olabilen buzlanma eğilimi. Bu durum, pilotların uçuşun her aşamasında akıllarının bir köşesinde tutması gereken kritik bir güvenlik konusu. İşte buzlanma, karbüratörün venturi adını verdiğimiz bu dar boğazında meydana geliyor. Hava bu dar boğazdan geçerken hızı artıyor ve basıncı düşüyor. Bu basınç düşüşü havanın sıcaklığında ani bir düşüşe neden oluyor. Tam o anda yakıtın sıvı halden gaza geçmesi, yani buharlaşması da çevreden ısı çekiyor. Bu iki etki birleştiğinde ne oluyor? Sıcaklık aniden donma noktasının altına düşebiliyor ve havadaki nem bu yüzeylerde donarak buza dönüşüyor. Bu buz hava akışını tıkayarak motorun gücünü kesiyor ve hatta tamamen durmasına bile neden olabiliyor. Bu grafikteki en şaşırtıcı nokta ne biliyor musunuz? Karbüratör buzlanması için havanın dondurucu soğukta olması gerekmiyor. Gördüğünüz gibi dışarısı yirmi yirmi beş derece ve nemli güzel bir bahar gününde bile karbüratörün içindeki sıcaklık düşüşü nedeniyle ciddi bir buzlanma riski var. İşte bu yüzden pilotlar karbüratör ısıtıcısı adını verdiğimiz bir sistem kullanıyorlar. Bu sistem egzozdan gelen sıcak havayı karbüratöre yönlendirerek bu tehlikeli durumu önlüyor.
Güç üretimi ve yakıt sistemi hikayenin sadece bir parçası. Motorun güvenli, serin ve verimli bir şekilde çalışmaya devam etmesi için hayati önem taşıyan birkaç destek sistemine daha derinlemesine bakmamız gerekiyor. Bunlar motorun adeta dolaşım ve sinir sistemleri gibidir ve en az dört zamanlı çevrim kadar kritiktir.
Yağ sistemi motorun adeta kan dolaşımıdır. İlk ve en önemli görevi metalin metale sürtündüğü tüm hareketli parçaları yağlayarak sürtünmeyi azaltıp aşınmayı önlemek. Ama görevleri bununla bitmiyor. Aynı zamanda pistonların altı gibi hava akımının ulaşamadığı yerlerden ısıyı alarak motorun soğutulmasına kritik bir katkı sağlıyor. Piston ve silindir duvarları arasında bir film tabakası oluşturarak sızdırmazlık görevi görüyor, böylece yanma basıncı kaçmıyor. Son olarak da motor içinde oluşan minik metal parçacıkları ve kirleticileri toplayıp filtreye taşıyarak motoru temiz tutuyor.
Ateşleme sistemi, o kritik patlat zamanı için hayat kıvılcımını sağlıyor. Bu sistemin en dahice yanı, manyetoların uçağın bataryasından veya elektrik sisteminden tamamen bağımsız çalışması. Nasıl mı? Manyeto, motorun dönüşüyle hareket eden bir mıknatıs ve bobin sayesinde kendi elektriğini üretiyor. Yani uçağın tüm elektriği gitse bile motor sorunsuz çalışmaya devam ediyor. Hatta güvenlik için her şey çift. İki bağımsız manyeto ve her silindir için iki ayrı buji. Bu da şu demek, sistemlerden biri arızalanırsa diğeri görevi devralıyor. Uçuş güvenliği için hayati bir yedeklilik.
Sonuç olarak bir uçağın motoru, ilk bakışta karmaşık gibi görünen ama aslında bir dizi temel fiziksel prensibin mükemmel bir uyum içinde çalıştığı bir sistem. Yakıtın emilmesinden, saniyede onlarca kez tekrarlanan binlerce patlamanın güce dönüştürülmesine, bu gücün pervaneyi döndürmesinden, yağ ve ateşleme gibi sistemlerin bu süreci desteklemesine kadar her bir adım, uçuşu mümkün kılan bir mühendislik senfonisinin parçası.
Artık bir pervaneli uçağın sadece dönen bir pervaneden ibaret olmadığını biliyorsunuz. O kaportanın altında bizi gökyüzünde güvenle taşıyan, saniyenin kesirleri içinde gerçekleşen inanılmaz bir kimya ve fizik dansı var. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.